Hazır mısın? Ses geliyor mu?
Bir iki.
Rüstem Bey, iskeleyi nasıl buldunuz?
Valla çok güzel buldum. Yaklaşık 17-18 yıldır Tekirdağ'dayım. 2003'te gelmiştim biliyorsunuz Ahmet Özyurt Vali ile. Bura yıllardır da atıl durumdaydı. Emeğe geçenlere, belediye başkanımız, arkadaşımız Cüneyt Yüksel'e bu güzel yatırımdan dolayı teşekkür ediyoruz. Akşam da olsa, gündüz de olsa hep geceleri, akşamları gelmiştik. Gündüz de gezme fırsatı bulmak için bu sıcakta geldik buraya. Çok güzel, emeklerine sağlık diyorum.
Artık emekli oldunuz. Emeklilik hobileriniz arasında balık tutmak var mı? Hiç balık deneme.
Balık tutmak yok. Bol bol cep telefonuyla fotoğraf çekiyorum. Profesyonel diye cep telefonuyla fotoğraf çekiyorum. Sosyal medyayı güzel kullanıyoruz böyle kendimize göre. İnsanları seviyoruz. Sizleri seviyoruz. Sizin de Tekirdağ tanıtımında büyük katkınız var. Sizlere de teşekkür ediyorum. 59 TV galiba bildiğim kadarıyla izliyorum, beğeniyorum. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Herkesi seviyoruz.